Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasında, ilk dört partiden bahsediyorum, arasında şöyle bir fark var. Cumhur İttifakı yani nasıl bir şey? Çok hissi, çok kalbi, acayip duygusal, et tırnak, mezara kadar, pazara kadar değil, mezara kadar denilen böyle çok tumturaklı cümlelerin, kelimelerin kullanıldığı. Millet İttifakı ise ne? Sizin taleplerinize göre şekillenmiş, sizin isteklerinize göre duruş yapan bir yapı, akla, gerçekliğe dayanan ve sizin taleplerinize dayanan, hani biz mezara kadar, ölünceye kadar, et tırnak falan filan gibi bir durumumuz yok. Ama sizin için ne gerekiyorsa yapmak üzere bir araya gelmiş, o iradeyi koymuş bir yapıyız. Şimdi böyle olunca ikisi arasında çok büyük fark var. Millet İttifakı ve altılı masa konusunda devam ama e, Cumhur İttifakı masasına davetlere kapalıyız. Onu söylemek istedim. Onu bir kumar masası olarak görüyorum. Evet.